Bir zamanlar rengarenk balonlarla dolu şirin bir köy varmış. Bu köyde herkes yılda bir kez yapılan altın balon yarışını dört gözle beklermiş. Çünkü bu yarışta birinci olan, köyün en değerli ödülünü kazanırmış, altın balon. Köyün en sevimli tavşanı Mino ve en kurnaz tilkisi Leo da bu yarışa katılmak istemiş. İkisi de farklı karakterlere sahipmiş. Mino cesur, sabırlı ve arkadaş canlısıymış. Leo ise hızlı, kurnaz ama bazen hile yapmaya meraklıymış. Yarış günü köy meydanı cıvıl cıvıl dolmuş. Herkes kendi rengarenk balonunu hazırlamış. Yarışmacılar balonlarını şişirip iplerini sıkıca bağlamışlar. Köyün yaşlı bilgisi hazırsanız başla diye bağırınca yarış başlamış. İlk bölüm, hız ve kurnazlık. Leo hemen öne fırlamış. Ama balonunu o kadar hızlı uçurmuş ki ipin düğümü gevşemiş, balon neredeyse elinden kaçıyormuş. O sırada Mino sabırla adım adım ilerlemiş. Yavaş ama sağlam gitmek daha iyidir diye düşünmüş. Yolda büyük bir çukur çıkmış. Leo hemen atlamış ama balon ipi dikenlere takılmış. "Ah, balonum patlayacak," diye bağırmış. Mino koşup Leo'ya yardım etmiş, ipi dikkatlice çözmüş. Leo şaşırmış, "Neden bana yardım ediyorsun, rakibinsin." Mino gülümsemiş, çünkü dostluk her şeyden önemli. Artık son durağa yaklaşmışlar. Köyün en yüksek tepesinde altın balon parlıyormuş. Yarışmacılar var gücüyle koşarken rüzgar çıkmış ve balonlar savrulmuş. Leo paniklemiş ama Mino sakin kalmış, balonunu sıkıca tutmuş. Sonunda ikisi birlikte tepeye ulaşmışlar. Altın balon tam önlerindeymiş. Ama köyün bilgisi şöyle demiş: "Altın balonu ancak dostça paylaşanlar kazanır." Mino ve Leo birbirlerine bakmışlar. Önce sessiz kalmışlar. Sonra aynı anda, "Öyleyse beraber kazanalım," demişler. Anne babalar, her gün yeni masallar için kanalımıza abone olun.